Herkese tekrardan merhabalar. Bu videoda elimden geldiğince kendi düşüncelerimle, tabi haddimi de aşmayarak bazı eleştirilerde bulunmak istiyorum. Bunlar kesinlikle yapıcı eleştiriler olduğunu düşünüyorum. Oyunu karalamak maksatlı bir eleştiri değil. Öncelikle en kısa, en küçük bir örnekten bahsetmek gerekirse karakter modellemelerinde özellikle şu göz bölgeleri çok donuk, çok fazla donuk. Bu diğer videolarımdan da hatırlayan varsa bir boss karakter, bir iki tane hatta boss ve başka bir peride yine göz modellemelerinde bir problem vardı. Göz konusunda galiba Rise Online yetkilileri zorlanıyor. Gözü çok beğenmedim. Çok fazla donuk. Yani ağızlar böyle nefes alır gibi açılır kapanır yapıyorlar ama ya da konuşuyormuş gibi böyle aç kapı oluyor ama gözler çok fazla donuk. Onun haricinde zaten oyun bildiğiniz gibi çarşamba günü açıldı. Şu an günlerden pazar. Bugüne kadar birçok eksiklikler, birçok bug düzeltildi. Bu hızlı dönüşler için gerçekten teşekkür ediyorum. Çok hızlı bir şekilde ellerinden geldiğince yapmaya çalıştılar. Hala bazı eksiklikler mevcut. Ben şu an buglardan ziyade eleştirilerimi dile getirmek istiyorum. Öncelikle skill'lerin herhangi bir sesini duyamadım. Ben mesela oyunu sesle oynamayı seven biriyim. Hatta arkadaşlarım benimle dalga bile geçerlerdi. Yani ben Knight'ı bile sesiyle oynayan bir insan. Çünkü ben oyunu sesiyle oynadığımda oyuna kendimi daha çok verebiliyorum. Oyuna daha çok girebiliyorum. Mesela şu an herhangi bir health sesi, ne bileyim bir cure sesi, debuff sesi, hiçbir şey duyamıyorum. Bu benim için büyük bir eksi. Ben bunu arıyorum çünkü bir oyunda. Tabii ki bunlar düzeltilmeyecek şeyler değil. Basit şeyler ama kesinlikle hızlı bir şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Ve canavarların sesleri yok. Kendine ait bir sesleri yok. Her canavarın aynı sesi var. Sadece vuruş sesi var ve ölüm sesi var. Şu an sesler neden gelmiyor acaba? Sesler açık ama. Şu sesleri kapattılar mı acaba? Öleceğiz. Şu an ses gelmiyor. Dediğim gibi şeylerin, canavarların kendine ait sesleri olması gerekiyor. Canavarların çünkü kendine ait bir sesi yok. Canavarlardan ziyade karakterlerin de kendine ait bir sesi yok. Ölüm anında hepsinin çıkan sesi aynı. Bu ses konularında bir değişikliğe gidilmesi kesinlikle önemli. Ondan haricinde mesela bir eleştiride daha bulunmak istiyorum. Mesela Protean bölgesinin arka tarafına doğru şöyle bir gidelim. Ve inventory kısmından bahsedeyim giderken. Inventory kısmı çok sade.
Gerçekten inventory kısmı böyle hiç göze hitap etmiyor. Potlar olsun, scroll'lar olsun, ne bileyim silah fotoğraflanması bile çok hoşuma gitmedi. Çok basit, basit geldi bana. Karakter info bölgesi neyse de ya bir inventory bölgesi biraz daha farklı. Mesela şu takılar. Mesela Earring of Life şu an mesela en iyi takılardan biri olarak gözüküyor. Ama fotoğraflanmasına baktığında yani ne bileyim ufacık küçük bir damla gibi gözüküyor. Biraz daha göze hitap edebilirdi. Biraz fotoğraflar büyütülebilir, biraz efektlendirilebilir. Çok küçük geldi yani. Bunların ben değişmesi kanaatindeyim. Canavarların modellemelerine diyecek sözüm yok. Gerçekten çok başarılı modellemeler var. Ama şu an nedense canavarların sesini duyamıyorum. Hepsinin bir vurma sesi vardı ve hiç hoşuma gitmemişti. Hepsi aynıydı çünkü. Canavar modellemeleri gayet başarılı. Ama şöyle bir eleştirim var. Mesela şu bölgeye biraz daha yaklaşayım. Diğer videoda da dediğim gibi burası Protean bölgesinin arka tarafı ve orası şöyle komple surlarla çevrili. Ama mesela buradaki canavarlara bir bakalım. Mesela şurada Dryad Cyclops diye bir yaratık var. Burada böyle bir tekli bir slot, beşli. Hemen yanında bir Cyclops var. Bir beşli slot da burası. Hemen ileride yine bir slot daha var. Mesela şurada. Black Mummy. Bir beşli slot da burada. Benim buradaki yani eleştirim mesela bu canavarların bulunduğu bölgeler çok üstün körü seçilmiş gibi. Ya sanki işte buraya da bir slot koyalım, buraya da bir canavar koyalım, buraya da bir canavar koyalım gibi düşünülmüş. Yani ortamın ahengine uygun dağıtılmamış canavarlar. Üstün körü dağıtılmış gibi. Sanki burada boş kalmış, buraya bir canavar koyalım. Yani burası bir boş kalmış, buraya bir canavar koyalım. Böyle biraz daha ne bileyim ortam değiştirilebilirdi ya da ortama uygun canavarlar eklenebilirdi. Mesela surların dibinde bir yanda troll slotu var, bir yanda hayaletlerin slotu var. Mesela bu karabasan gibi bir şey. Çok üstün körü dağıtılmış gibi yani biraz daha ortama uygun karakter canavarlar koyulabilirdi ya da ortamda bir değişikliğe gidilebilirdi. Mesela trollerin olduğu bölgeye ne bileyim biraz böyle bir ufak tefek taşlar maçlar eklenebilirdi. Kırık işte kafatasları, kemikler koyulabilirdi. Böyle bir troll bölgesine girdiğini hissettirebilirdi sana. Ya da ne bileyim şu mesela karabasanların bölgesine girdiğinde yerlerde hafif bir karartılar, sisler, o tarz bir şeyler, küçük küçük eklentiler olabilirdi. Yani böyle bir karanlık böyle bir bölgeye girdiğini oyun sana hissettirebilirdi. Ben bunun eksik olduğunu düşünüyorum. Yani canavarlar çok üstün körü dağıtılmış diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi sanki işte burada boş kalmış, buraya bir canavar koyalım gibi olmuş.
Mesela şu bölge. Mesela orada treantler var mesela. Treantler bu bölgeye koyulabilirdi. Mesela burada sanki kurak bir bölge. Sanki o treantlerde ağaçlar sanki buradan ayaklanıp yürüyormuş gibi bir hava yaratılabilirdi. Ağaçların olmadığı bir bölge. Birkaç tane var ama yine genel itibariyle kurak bir bölge. Mesela buraya örnek veriyorum. Treantler koyulabilirdi mesela. Mesela burada golemler var. Mesela golemlerin olduğu bölge hadi neyse. Şu satirler. Kısacası canavarların koyulduğu yerler çok özenle seçilmemiş olduğunu düşünüyorum. Mesela golemlerin olduğu bölge gayet güzel bak. Çok güzel bir mimari bir yapı var burada. Taşlık, yapık, dökük taşlar var. Taşların olduğu bölgelerin dibinde de golemler var. Çok başarılı. Mesela bu çok güzel. Mesela iyi örnek vermek gerekirse burası kesinlikle örnek verilebilir. Ama kötü örnek vermek gerekirse şu surların dibi ya başarılı bulmuyorum. Mesela burada treantler var. Treantler o ağaç bölgesinin, ağaçsız bölge, şu bölgede olabilirdi. Treantlerin burada ne işi var? Ya tabii bu benim düşüncem. Katılırsınız katılmazsınız o sizin bileceğiniz bir iş. Ama ben bunun bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Yani ambiyansı etki edecek böyle küçük dokunuşlar daha tatlı olabilirdi. Hala kovalamıyorlar. Çok kovalıyor canavarlar burada. Müziklerin başarılı olduğu söylenebilir. Bazen aksiyon esnasında müzik değişebiliyor. Genelde ya zaten ben müziği çalmıyorum. Birçok insanın da çalmadığını düşünüyorum ama çalan arkadaşlar olabilir. Müziği kapatıp sadece karakter seslerini falan duyuyorum genelde ben. Yani şu şekilde. Şu an çok fazla gelmese de yine de geliyor ama herhangi bir skill sesi falan duyamıyorum. İlk günde zaten ilk günlerde eleştirdiğimiz birçok şey şu an düzeltildi. Şu an FPS'te bile bayağı bir düzelme var. Yani ilk günkü hali hatırlamak bile istemiyorum. İlk günler çok sıkıntılıydı. Şu an gayet yavaş yavaş düzeliyor. Böyle stabil hale geliyor. Sanki şu an koptuk. Galiba şu an koptuk. Arada böyle bir connection lost veriyor. Ya da oyun crash veriyor. Birkaç söylemek istediğim şeyler daha vardı ama neyse onları da birkaç book göstermek istiyorum. O videoda sizlere tekrar gösteririm. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.